Evet sevgili izleyiciler, Trabzon Meydanı cıvıl cıvıl, havalar açtıkça buradaki etkinlikler e, meydan alanında yapılmaya devam ediyor. E, burada üç günlük bir etkinlik var. Bu etkinlikte Trabzon Liseleri Liseye Yolculuk Projesi adı altında tanıtılıyor. İsterseniz hiç kesmeden e, hocamızdan proje hakkında e, bilgi alalım. Efendim, e, buradaki proje hakkında bilgi verir misiniz? Neler olacak burada üç gün içinde?
Projemiz üç günlük bir lise tanıtım günleri faaliyeti olacak. E, liseler burada ortaokul sekizinci sınıf öğrencilerine kendilerini tanıtacaklar. E, bir plan kapsamında sekizinci sınıf öğrencilerinin saatleri belirleyerek buraya getiriyoruz. Tüm sekizler buraya geliyor. Tek tek standlarını geziyorlar. Liseler hakkında karar veriyorlar. Kitapçık hazırladık. Kitapçılarda taban puanlar, tavan puanlar yazıyor.
Evet.
E, lise tercihi yapmak için bir yardımcı olmaya çalıştık Milli Eğitim olarak.
Nasıl? Öğrenciler beğendi mi? İlgiler nasıl?
Güzel, güzel bir atmosfer. E, liselerin e, Güzel Sanatlar Lisesi olsun, Canbali Lisesi olsun müzik e, grupları var. O müzik eşliğinde yaptık. Onlar da canlılık kattı. Öğrenciler geliyor, merak ettikleri soruları soruyorlar. E, imkanları soruyorlar. Okulların, lisenin yurdu var mı, yemekhanesi var mı? Bunlar tabii çok önemli.
Evet.
Puanı kaçtır, e, ikili öğretim midir, sabahçı, öğlenci? Bu da sorarak e, bilgi de alıyorlar. Çok faydalı olduğuna inanıyoruz.
Yani öğrenci birebir görüşerek kendi okulunu seçiyor.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Evet sevgili izleyiciler, e, Gazi Anadolu Lisesi. Stand önemli değil. E, biliyoruz üçte herhalde kaldırılıyor standlar.
Evet, o yüzden kaldırdık.
Nasıl Gazi Anadolu Lisesi'ni tercih etme sebebi ne olmalı bir öğrencinin? E, siz etkinliği nasıl buldunuz?
Eee, öncelikle her öğrencinin, eee, gideceği ya da gitmek istediği okulu tanıması adına çok faydalı bulduğum bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Eee, böyle çalışmaların devam etmesi gerektiğini de düşünüyorum.
Hı hı.
Eee, hedefi olan ve amacına ulaşmak isteyen, eee, öğrencilerimiz Gazi Anadolu Lisesi'ni tercih etmeli Anadolu Lisesi anlamında. Eee, tabii ki, eee, özellikle bizim, eee, sadece diğer okullardan farklı bir boyutumuzu, eee, söylemek istiyorum. Bizim öğrencilerimizin, eee, eee, yıl içerisinde çıkardıkları kendilerine ait kitapları var. Eee, bu noktada öğrencilerimiz okumaya ve yazmaya yönelik teşvik edilmekte ve desteklenmekte. Eee, bundan dolayı da onların oluşturduğu kitaplarımız yer almakta. Bu tamamıyla öğrencilerin eseridir, çalışmalarıdır.
Evet.
Eee, bu da tabii ki, eee, gelecekte baktığınızda dokuzuncu sınıfta başlayan bir öğrencinin on ikinci sınıfa kadar devam edecek olan okuma, anlama, yorumlama, eee, kısmını daha çok destekleyen ve geliştiren, eee, bir boyutun olduğunu da ye-, değerlendirebilirsiniz. Bu, e, çocuğa tabii ki kendi hedefine ulaştırmada, e, daha da kolaylık sağlayacak bir çalışmadır ayrıca. Tek farkı olarak bunu söyleyebilirim ama birçok şey de sıralanabilir tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim, biz teşekkür ediyoruz.
Kolaylıklar diliyorum. Bunun tanıtımı için buradasınız. Göreviniz ne?
Yomran, Yomra Anadolu Lisesi biyoloji öğretmeniyim.
Etkinliği nasıl buldunuz hocam?
Gayet güzel buldum. Bugün ikinci gün.
Evet.
Ee, ilk gün ben burada değildim. Ee, ikinci gün görevliydim. Sabahtan beri buradayız. Ee, öğrencilerimiz de, afiş dağıtan öğrenciler, yardımcı olan öğrenciler de dünden farklı.
E, iş bölümü yaptık. Memnunuz, gayet güzel.
Peki Yomra Anadolu Lisesi'ni neden tercih etmeli bir öğrenci?
E, merkezde değiliz. Merkezden biraz uzaktayız ama şehre çok da uzak değiliz. E, sakin, binamız küçük, öğretmen sayımız az, öğrenci sayımız az.
Evet.
Ee, öğretmenlerle öğrencilerin arasındaki iletişim gayet güzel, sıcak. Bize rahatlıkla ulaşabilirler.
Anladım.
E, o anlamda kesinlikle hani öğretmenin e, öğrencisinin ismini bilmemesi oluyor mesela, bir sene üzerine bile bilmiyor yeri geliyor. Bizde sıcak bir ortam var. Her şekilde sorunlarını paylaşabiliyorlar.
Yani birebir eğitimde iddialıyız diyorsun.
İddialıyız. Öğretmen arkadaşlarımız gayet iyi. Ee, birçoğumuz zaten sınavla atandık.
Anladım.
İşte yüksek lisans yapanlar, doktor yapanlar, e, kitap yazımında görev alan arkadaşlarımız var. E, o anlamda iddialıyız.
Teşekkür ederim.
Bekliyoruz öğrenci.
Siz memnun musunuz Yomra Anadolu Lisesi'nden?
Evet. Evet, daha iyi bir okul olamaz diye düşünüyorum.
Siz?
Kesinlikle çok memnunum. Evet.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Tonya Anadolu Lisesi'ni bir öğrenci neden tercih etmeli?
Ee, neden tercih etmeli? Ben de bir Tonya Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Ee, bence bizim okulumuz zaten Tonya'da yeşilliklerin, doğayla iç içeyiz.
Hı hı.
Huzurlu bir ortam. Ee, birincisi. Öğretmen kadromuz çok iyi. Öğrencilerimiz, e, sosyal faaliyetlerimiz de çok iyi mesela yani. O yüzden bence tercih etmeli.
Yani eğitim almak için ideal bir kurum diyorsunuz.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Dergiler sizin konuşun.
Evet, dergiler her yıl okulumuzun düzenli olarak çıkarttığı, bastığı e, şeyler, dergiler.
Anladım. Bu etkinliği nasıl buldunuz? İyi mi? Öğrenciler geliyor mu?
E, biz bu yıl ilk defa katıldık. E, çok beğendik. Bence okulların tanıtımını biz de burada izlemeleri için iyi bir faaliyet olmuş.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Da bilgi verir misiniz?
E, Güzel bir etkinlik. E, İlköğretim öğrencileri için yapılmış. Okulumuzu tanıtıyoruz biz de.
Hangi okulu?
Trabzon Meslek Lisesi.
Peki neden Mes- Trabzon Meslek Lisesi'ni tercih etmeli bir öğrenci?
Ya bölüm sayımız çok fazla. Mer- ilçe merkezinde okul. on iki tane bölümümüz var birbirinden farklı olarak. Ya büyük bir alana sahip, yirmi beş dönüm arazisi var. Bir sürü fa- bütün spor salonu, konferans merkezi, her türlü imkan var yani okulda.
Teşekkür ederim. Siz proje hakkında bilgi verecektiniz. Hangi proje?
Ee, kız çocuklarına özel e, de- okula devam oranlarını arttırmak üzerine bir projemiz var okulumuzda. Ee, bir bayan olarak hani meslek liselerindeki de kızların sayısını arttırmak istiyoruz.
Evet. Bunun için proje geliştirildi.
Evet, geliştirildi.
Hangi kurslar var? Hangi bölümler var bayanlar için?
Hangi böl- e, harita tapu kadastro var. İnşaat mühendisliği olabilir.
Evet.
E, başka bilişim teknolojileri alanımız var.
Hepsinde bayanlar da eğitim görebilir.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Kolay, kolay gelsin.
Rica ederiz.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Dilruba Köksal.
Dilruba Hanım, hangi kurum adına buradasınız?
Yomra Fen Lisesi, Trabzon Yomra Fen Lisesi.
Peki neden Trabzon Yomra Fen Lisesi'ni tercih etmeli bir öğrenci?
Neden tercih etmeli? Çünkü Trabzon Yomra Fen Lisesi kesinlikle çok köklü bir okul. Türkiye'nin yedinci Fen Lisesi. Bu yüzden bence bu yörede ilk gelen okul bu. Ben mesela Rize'den geliyorum, aynı zamanda Samsunluyum ve benim etrafımdaki kimse Trabzon Fen diye bir okulu bilmiyor. Yani e, buraya biz orada başarılı öğrenciler olarak buraya gelmek üzere hazırlandırıldık ve ben bu okulu tercih ettim. Çok köklü olduğu için, yatılısı çok gelişmiş olduğu için. Herkese de tavsiye ediyorum. Başarılarımız zaten ortada. Yani her anlamda çok iyi. Gayet
Peki etkinlik nasıl gidiyor? İlgi var mı?
Etkinliği ben çok beğendim. Normalde biz e, liseleri geziyorduk tek tek. Böyle bir şey yapılması çok hoş olmuş yani. E, gayet herkes a, faydalanıyor, güzel. Merak bir şey değil.
Dilruba Hanım, teşekkür ederiz. Efendim e, hangi kurum adına buradayız? Sizi tanıyalım.
İskenderli İ M K B Çok Programlı Anadolu Lisesi adına buradayız. İsmim Yücel Usta, okul müdürü.
Peki be, o, Sayın Müdürüm, e, bir öğrenci neden sizin okulunuzu tercih etmeli?
Bizim okulumuzda adalet alanımız var. Trabzon'da olmayan bir alan.
Evet.
Ee, Adalet Bakanlığı'na infaz ve koruma ve zabit katipliği dallarında da memur yetiştirmekte.
Evet.
Ee, dikey geçişlerle hukuk fakültelerine, üniversite üst öğrenime eleman yetiştirmede. E, hukukçu olarak, Adalet Bakanlığı olarak düşünen öğrencileri bizim okula tercih etmelerini arzu ederiz. Bu yüzden bizim okul diyoruz.
Etkinlik nasıl gidiyor? Beğendiniz mi? Burada olması.
Etkinlik, etkinlik okul okul de şey yapılırdı.
Önceden okul okul gezilirdi.
Şimdi bir festival havasında çok güzel bir etkinlik oldu.
Evet.
Ee, bu işi tertip eden arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Kendimizi de ifade etme fırsatı bulmuş olduk. Bu açıdan da okulumuz adına da iyi oldu diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Efendim, e, sizi hangi kurum adına buradasınız? Öncelikle sizi tanıyalım.
Atatürk Mesleki Teknik Anadolu Lisesi olarak burada yer alıyoruz.
Peki bir öğrenci neden sizin okulunuzu tercih etmeli?
Bizim okulumuzu tercih etme nedeninde bakıldığında biz şu ana kadar sağlık hizmetlerinde ebe yardımcısı, hemşire yardımcısı, sağlık bakım teknisyenliği alanında dört yıllık eğitim veriyoruz. Öğrencilerimiz okulu bitirdiğinde K P S S'ye girerek Sağlık Bakanlığı'na bağlı ya da özel üniversitelerde, özel hastanelerde ya da üniversitelerde sağlık personeli olarak çalışıyorlar. Kısa yoldan hayata atılıyorlar. Bunun yanında iki yıllık ve dört yıllık okullara direkt geçiş sağlanıyor.
Çok iyi bir, e, avantajlı bir okul diyoruz o zaman.
Kısa yoldan meslek sahibi olmak isteyenlere gerçekten avantajlı. Bir de Europass belgesi adını verdiğimiz belge veriyoruz. Bununla beraber bu belgeyi alan öğrencilerimiz şu anda mezun vermedik. İkinci sınıfta eğitim öğretimlerine devam ediyorlar. Sağlık hizmetleri alanında Avrupa'da uyum yasaları gereğince Europass belgesini aldığında yardımcı sağlık personeli olarak hizmetine devam edecekler.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İlker Keleş, Fatih Sultan Mehmet Anadolu Lisesi Edebiyat Öğretmeni.
Efendim sizin okulunuzu bir öğrenci neden tercih etmeli?
Şimdi bizim okulumuzu şu yönden, biz iki yıldır gerçekten Trabzon'da ileri giden bir okuluz. Fiziksel anlamda, akademik anlamda çok büyük işler yaptık. Fuar gerçekleştirdik üniversiteler için. İşte taban puanlarımız arttı, üniversite başarılarımız arttı. Geç, geçmiş yıllara göre okulumuz gerçekten şu an ideal bir okul. Fiziki anlamda da ideal, beyaz bayrak aldık temizlik anlamında. Güvenlik anlamında da çok ideal bir okuluz. Öğrencileri bekliyoruz. Bu etkinlik de iyi oldu. Yani öğrencilere tanıtma anlamında çok iyi bir imkan sağladı. Bakalım artık bundan sonrası öğrencilerimizin tercihi.
Çok teşekkür ederim hocam.
Şey değil.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Öğrencisin. Evet. Bu okulu tanıtır mısın bize?
Ee, bizim okulumuz e, Trabzon İmam Hatip Lisesi'yiz biz.
İsmi? Evet. Neden bir öğrenci burayı tercih etmeli?
Ee, bence dini e, bir eğitim almak istiyorsa ve ayrıca ahlaklı bir okulda e, yetişmek istiyorsa dört sene boyunca bizim okulumuzda okumak isteyebilir.
Ne var okulunuzda?
Ee, okulumuzda e, her türlü sosyal faaliyetler vardır. Futboldan e, normal e, yazı sanatlarına, ondan sonra Kur'an-ı Kerimlere, e, istedikleri spor dalında şey yapabilirler. E, ayrıca derslerimiz vardır. Farklı farklı. E, seçmeli derslerimiz vardır. Öyle. E, burada da bugün e, Kur'an-ı Kerim'imizi tanıtıyoruz. El yazması Kur'an-ı Kerim Ahmet Karahisar'ı. Ayrıca gelen öğrencilerimizi de Hüsnü Hat ve Tezhip e, şeylerini yazdırıyoruz. Ayrıca da okulumuzda oynadığımız oyun, mangal oyunumuzu burada tanıtmaktayız.
Oyunun özelliği ne?
Oyunumuzun özelliği çok eski bir oyunumuzdur. Ee, Hunlar, Göktürkler, Selçuklar ve Osmanlı'ya kadar dayanmaktadır okul.
Çok zor mu?
Ee, çok zor değil, aslında çok kolay. Küçük yaşta, küçük yaştaki e, kişiler bile bunları bunu oynayabiliyor.
Set bu mu, yerde mi oynanıyor?
Ee, bu bununla, bunu her tarafta oynayabiliriz istediğimiz tarafta. Ee, iki kişilik oynanıyor bu oyunumuz.
Hı.
kırk sekiz tane taştan oluşmakta. Her kuyuda dört tane taş var. Mesela burası sizin kuyularınız, burası da benim kuyularım.
Evet.
İki tane haznemiz var. Bu hazne sizin hazneniz, bu hazne de benim haznem.
Evet.
İstediğimiz kuyudan taşlarımızı alıyoruz. Bir tane buraya bırakıyoruz. Böyle taşlarımızı dağıtıyoruz. Oyun böyle saat yönünde devam ediyor. Oyun e, strateji bir oyunu. Savaş stratejisi eskiden oynanıyordu. E,
Anladım.
Amaç ne? Taşları.
Amaç burada e, taşlarımızı biriktirebilmek. En fazla taşı biriktirebilen buralarda kazanıyor.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
E, ayrıca misafirler, gelen misafirlerimiz çekilen fotoğrafları e, Trabzon İ H L Fuar sayfasından, Facebook sayfasından ulaşabilirler.
Tekrar et.
Trabzon İ H L Fuar Facebook sayfasından ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Tevfik Serdar.
Evet, Tevfik Serdar.
Bir öğrenci neden Tevfik Serdar'ı tercih etmeli?
Neden tercih etmeli? Şimdi biz akademik başarının yanında öğrenciyi komple donanımlı bir insan olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunun yanında şöyle söyleyebilirim. Trabzon'un en iyi eğitim kadrosuna sahibiz. Sadece çocuğu veya öğrenciyi eee, akademik kariyer sahibi, hukuk fakültesi, tıp fakültesi sahibi yapmak değil, tam donanımlı hem insani değerleriyle beraber hem sanatsal, sportif değerleriyle beraber komple bir insan olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunu yapmak için her türlü etkinlik okulumuzda mevcut. Rutin olarak her sene okulumuzda yapılan bir sürü etkinlik var mesela. Tiyatrosundan, münazara yarışmalarına, genel kültür yarışmalarından, sportif etkinliklere, takım sporlarına varıncaya kadar her türlü etkinlik okulumuzda mevcut. Ayrıca bunları yaparken e, hepsinin sonucunda öğrencileri ödüllendiriyoruz teşvik etmek maksadıyla beraber. Ve e, okul kurslarımız da artık dershaneler olmadığı için biliyorsunuz kapatıldığı için okul kurslarımız da çok etkin bir şekilde hafta sonu on altı saat e, tüm derslerin e, verildiği kurslarımız var.
Evet.
Ayrıyeten öğrenciler istediği zaman etüt alabiliyorlar okul çıkışlarında istedikleri öğretmenden. Yani her türlü olanak öğrenciler için sağlanıyor e, diyebilirim.
Yani niyeti okumak olan herkes gelsin, biz onun niyetine kavuştururuz diyorsun.
Evet, kesinlikle.
Anladım. Etkinlik nasıl? Beğendiniz.
Etkinliği çok beğendik. E, ikinci günümüz buradayız. Bayağı bir e, öğrenciyle müşerref olduk. Bayağı bir konuştuk. Birçoğunun da fikrini değiştirdiğimize inanıyoruz.
Süresini uzatalım mı? İsteyelim mi?
Yani üç gün yeter çünkü derslerimiz de var.
Yeter. <laughs> Tamam hocam.
Yani iki gündür buradayız.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Başı çok programlı Anadolu Lisesi.
Neden bir öğrenci burayı tercih etmeli?
Neden bir öğrenci burayı tercih etmeli? Alanında elektrik elektronik teknolojisi alanında e, iyi bir eğitim alıp e, kalifiye iş gücüne katılması için okul içerisindeki yer alan etkinliklerden yararlanmak, e, bir de mesleğini daha iyi icra edebilmek için e, enerji sektörü açısından okulumuzu tercih etmesini e, bekliyoruz.
E, çağımızın en gerekli alanı herhalde. Elektrik, elektronik alanı, enerji alanı.
Evet, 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 evet.
Okulunuzda da bu alanda mı eğitim veriliyor?
Evet, okulumuzda bu anda alanda eğitim veriliyor. Şu anda onuncu sınıfımız açıldı. Yeni bölümümüz açıldı bu sene.
Hı hı.
E, eğitim faaliyeti ise onuncu sınıf olarak ilk şubemizle beraber başladık ve burada şu anda sergimizde mezun vermedik.
Mezun verdiniz mi?
Zaten bölümümüz bu sene açıldı.
Hı hı.
Bu sene itibariyle açıldı. iki bin on beş iki bin on altı eğitim yılında e, bölüm olarak eğitime başladık. E, nasip olursa.
Mezun verdiğiniz zaman herhalde kapış kapış gider sektörde.
E, tabii ki yani özel müteşebbislerin de e, okullara yardımı çerçevesinde teknolojiyi takip eden firmalar özellikle e, kesinlikle o amaca ulaşılacağını tahmin ediyorum.
Şimdiden gelen var mı bize çık öğrenci ayarla, mezun ayarla?
E, zaten okulumuzun bulunmuş olduğu e, e, yöre itibariyle H E S kapsamında işte kalifiye personel yetiştirmek veya yetişmiş olan personeli H E S bünyesinde kullanmak için e, bir nimetten yararlanmasından önemli bir bölge zaten. E, özellikle e, Sürmene Köprübaşı güzergahında üç tane H E S kapsamında faaliyet gösteriyor.
Evet.
E, bizde mezun olan öğrenci pano ve bunun üzerine eğitim aldıktan sonra tabii ki tercih edebilecek olan öğrenci statüsüne ulaşmış olur.
Okulunuzun ismini öğrenelim ve hangi alanda eğitim verdiğini.
Ee, okulumuzun ismi Trabzon Akçaabat Güzel Sanatlar Lisesi. Resim ve müzik alanında eğitim veriyor.
Bir öğrenci neden sizin okulunuzu tercih etmeli? Ayrıcalık.
Ya neden? E, çünkü öğrencinin bir yeteneği varsa ve yeteneğini kullanmak istiyorsa ve bunun için bir okul düşünüyorsa yani bizim okula gelmek isteyebilir.
Evet.
Yani niye?
Ruhunda sanat olan, öyle mi?
Evet, yani bir yeteneği varsa yani ben bizi hocamız yönlendirdi.
Siz nasıl tercih ettiniz?
Genelde zaten böyle başlıyor. Yeteneğim de olduğunu düşündüm. Yani çiziyordum da zaten. Hocamın yönlendirmesiyle okula geldik. Yani burada burada şu anlık yok.
Burada var mı senin çizdiğin bir eser?
Buraya böyle son sınıfların çizdiklerini alıyorlar.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.
Evet, önemli.
Efendim hangi kurum adına buradasınız? Sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Pelitli Ahmet Canbali Anadolu Lisesi, ben edebiyat öğretmeni Eray Kınalı.
Eray Hocam, bir öğrenci sizin okulunuzu neden tercih etmeli?
Bir öğrenci bizim okulumuzu her şeyden önce e, dört yıl boyunca yaşayacağı dostluklar, alacağı eğitim, özellikle altını çiziyorum, ve daha sonra öğretim için bizim okulu tercih etmeli. Sosyal etkinliklerimiz oldukça fazla okulumuzda, çünkü artık biliyoruz gelişen modern çağda her şey öğretim değil. Zaten bütün kurumlar bunu veriyor, her yerden alabiliyor öğrenci. Ee, önemli olan dört yıl boyunca yaşayacağı o e, güzel dostluklar, arkadaşlıklar ve geçireceği güzel zaman.
Sizce bir öğrenci neden bu okulu tercih etmeli?
Ee, öğretmenimizin dediği gibi sosyal etkinlik açısından e, zengin bir okula sahibiz. Öğren öğrencilerin ilgi alanlarına yönelik faaliyetlerimiz oluyor. İl dışı e, günübirlik gezilerimiz oluyor.
Ve bunlar öğrencilerin sevip uygulayacağı şeyler.
Siz kaçıncı sınıftasınız?
on birinci sınıf okuyorum.
O okulda kaçıncı sınıf oluyor?
üç. üç yıldır o okuldayım.
Üçüncü sınıf. Mutlusun, memnunsun.
Mutluyum, memnunum okulumdan.
Öneriyorsun.
Öneriyorum, evet.
Tamam. Hocam etkinlik iyi mi? Nasıl?
Eee, çok güzel bir şey. Çünkü bugüne kadar hani hem öğrenciler hem velilerin e, gelip her şekilde e, tercih yapabilecekleri çok iyi bilgili bilginin alınabildiği bir stand olmuş. Yani bir etkinlik olmuş. Çok güzel o açıdan.
Akçaabat Çok Programlı Anadolu Lisesi.
Peki neden bu okulu tercih etmeli bir öğrenci?
Bir öğrenci geleceğiyle ilgili güzel planlar kurmak istiyorsa bu okulu tercih etmeli.
Ne tür planlar mesela? Ne var okulunuzda? Ne tür eğitimler var?
Ee, okulumuzda tam dokuz tane bölümümüz var.
Hı hı.
Mesela ben çocuk gelişimi bölümü öğrencisiyim. Ya hem eğlenerek öğreniyorum. Biliyorsunuz çocuklar bir şeyleri uygulayarak yapınca akıllarında daha iyi kalıyor.
Evet. Doğru.
Ee, hem geleceğim çok açık.
Evet.
Liseden mezun olunca üniversite düşünmeden de direkt bir meslek mesleğe atanabiliyorum. Yani çok avantajları var. Benim de bölümümün dışında bilgisayar bölümümüz var. Bilgisayar mühendislerimiz, makine mühendislerimiz oluyor. Yani ayrıyeten iki yıl yatay geçişli üniversite hakkımız var. Yani önü çok açık bir lise olduğu için burayı tercih ettim ve çok da memnunum.
Çok, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Güzellik ve saç bakım öğrencileri, kuaförlük bölümü bir nevi.
Hani güzel olmanız gerekiyor sizin buraya gelmeniz.
Ee, şu anda şi- kadına şiddete hayır, azar, evet, sahne makyajları.
Öyle mi? Hmm. Siz Azrail
Bununla ilgili.
Böyle makyajlar yaparak tanıtıyoruz bölümümüzü.
tanıtıyorsunuz. Kadına şiddetle ilgili düşünceleriniz neler? Bölgemizde olduğuna inanıyor musunuz?
Kadına şiddete vallahi inanıyoruz. Çok örnek var çünkü. Onun için de böyle bir şey yapıyoruz zaten. Olmasını istemediğimizden dolayı.
Kadına mı şiddet var, kadının erkeğe mi şiddeti var? Bilmiyorum yani.
Orası tartışılır ama orası tartışılır yani.
Karadeniz kadınını biraz tersi diyorlar ama
Karadeniz'de biraz oluyor.
ama çok takdir edilecek bir e, gösteri olmuş.
Evet. Çok dikkat çekici.
Teşekkür ediyoruz. Hocam merhabalar. Hakikaten dikkat çekici bir stand.
Evet.
E, bu ayrıcalığı yaptığınız için, yaptırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Okulunuz hakkında bilgi alalım biraz.
Ee, İ M K B Kız Mes- Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Ee, okulumuzda yedi branş var.
Evet.
Ee, adalet bölümü, çocuk gelişimi, yiyecek içecek hizmetleri, güzellik ve saç bakımı arkadaşlar o bölümde. Ee, bilişim teknolojileri, giyim üretim gibi yedi ayrı branş var.
Ee, burada öğrenciler gelip meslek edinebiliyorlar herhalde. Yani önü açık bir...
Yani e, ön meslek bilgilerini edinebiliyorlar.
Anladım. Etkinliği nasıl buldunuz?
Etkinlik güzel, öğrencilerimiz de aktif görev aldı. Ee, iyi bir iletişim oldu.
Hani böyle meydana inmesi iyi mi?
Yani evet, okulları gezmektense böyle olması daha güzel oldu.
Öğretmen olarak geliyor buraya. E, Fizik ve teknoloji öğretmeni. Bu etkinliği biz duyduk diyor. Şehre de gelmişken uğrayalım diyor. Beğendik de diyor. Makyaj ilgimi çekti, yaptırayım dedi diyor.
What are you think about this?
Uh, it's very good. It's uh, it's interesting, and uh, actually, I love Turkish people, so I have to try everything with with all the people here, and that's it.
Ülkemize de yap- yapılacak bir örnek olarak ben şu an bunu alıyorum diyor. Ülkemize de sunacağız. Çok güzel. Hem buranın insanı da çok iyi, renkli bir insan. Artık ülkemize de yapmak istiyoruz diyor.
Kitapçıoğlu Lisesi mezunuyum. Affan Kitapçıoğlu Anadolu Lisesi de bir değişim oldu mu?
Çok güzel, hoş geldiniz.
Bir öğrenci orayı neden tercih etmeli? Şehir merkezi olmasının dışındaki avantajlarını.
Evet, yani Affan Kitapçıoğlu Anadolu Lisesi, Anadolu Lisesi olduktan sonra puanını almaya başladı ve gittikçe artan bir e, taban puanı var.
Evet.
E, puan artması, e, gelen öğrencinin e, akademik olarak başarısının zaten yüksek olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bunun dışında okulumuzun kadrosuyla beraber bu öğrenciler daha üst düzey e, noktalara gelebiliyorlar. E, yüzde yetmiş kazandırma oranı var.
Evet.
Şu anda dört yüz yedi taban puanımız var. E, bildiğiniz gibi okulun spor salonu var. Çok geniş bir e, oyun alanı var, dışarıda öğrencilerin e, alanı var. Kızlar için yüz yirmi kişilik bir pansiyonumuz var. Yemekhanemiz var. Yani yatılı kalanlar ya da kalmayanlar, diğer öğrencilerimiz de bu yemekhaneden faydalanabiliyorlar. E, sportif müsabakalarda yine başarılarımız var. Handbolda, voleybolda birincilikler var özellikle. E, yani her şey güzel, yolunda.
Peki etkinliği nasıl buldunuz hocam? Böyle bir etkinlik düzenlenmesi iyi mi?
Etkinlik çok güzel bir etkinlik. Özellikle e, bu kitapçıklar da çok güzel oldu. Burada çünkü bütün okulların kıyaslaması yapılabiliyor.
Evet.
Bunu Ar Ge ya da Milli Eğitim beraber yaptılar diye düşünüyorum.
Evet.
Burada Affan Kitapçıoğlu ve bütün okulların e, taban puanları mevcut, işte imkanlar mevcut, alacaklar öğrenci sayısı mevcut. Onun dışında öğrencilerin gelip bizzat burada bizlerle muhatap olması, konuşması, bilgi alması e, gayet güzel oldu.
Dört dörtlük olmuş diyorsun.
Çok güzel oldu.
Anladım. Evet, Affan.
Biz eğlendik de bugün burada horon oynadık, kolbastı oynadık.
Çok güzel.
E, o anlamda da stres attık.
Sizin için de bir motive oldu.
Tabii çok, çok güzel, evet.
Öğrenci için de bir motive oldu. Ne diyoruz? Affan Kitapçıoğlu'nda yüzde yetmiş başarı var.
Başarı var. yetmiş iki.
yüzde yetmiş iki e, gelen öğrenciler bekliyor.
Bekliyoruz öğrencilerimizi.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür
Ben Ali Kotan, Sürmene Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısıyım.
Hocam e, sizin okulunuzu bir öğrenci neden tercih etmeli?
Biz geleceğin sanatkarlarını yetiştiriyoruz. Bizim için önemli olan Atatürk'ün dediği gibi sanatına önem vermeyen toplumların da can damarlarından biri keskindir demiş. O yüzden dolayı biz geleceğin meslektaşlarını, geleceğin sanatkarlarını yetiştiriyoruz. Görüldüğü gibi biz metal, mobilya ve elektrik olmak üzere üç bölümden oluşuyoruz.
Evet.
Şu an genelde ağırlıkta mobilya bölümünün ürünleri var ama elektrik ve metal çok fazla şey olmadığı için işte mobil şey şamdan var.
Evet.
Tekrar ürünleri mobilyamızın üzerine işte el oymacılıklarımız var. Kaplama sanatımız var. Sonra birleştirme sanatlarımız var. Çok farklı ürünlerimiz var ama bizim için en önemli olan şey işte geleceğin sanatkarlarını, meslektaşlarını yetiştirmek. Ama şöyle bir şikayetimiz var, işte veliler ve öğrenciler meslek istediği zaman biraz kaçmaya teşebbüs ediyorlar. Neden dolayı bilmiyorum ama bu çok yanlış bir şey. Çünkü bir Anadolu Lisesi Fen Lisesi'nin öğrenci bitirdiği zaman bir yere yerleşemeyince boşta kalıyorlar. Hiçbir şey yapamıyor. Ama şunu yapan bir insanın boşta kalma ihtimali var mı?
Çok zor.
E, ekmeğini tahtadan kazanır.
Bunlar bir meslek. Kesinlikle ekmeğini taştan çıkarır bu insanlar ya. Bunlardan yana hiç sıkıntı olmaz. O yüzden dolayı biz ne olursa olsun öğrencilerin kesinlikle ön yargılarını bırakıp bizim okula gelmesini veya meslek liselerine gelmelerini tercih edir, tercih etmelerini isteriz diyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.
Kolay gelsin. İyi günler.
Sağ olasınız.
Ben kimya öğretmeni Ramazan Ayaz.
Kurumunuz?
sekseninci yıl Mesleki ve Anadolu Teknik Lisesi.
Peki bir öğrenci sizin okulunuzu neden tercih etmeli?
Valla bizim okulumuzda bölgede sadece tek olan bölümler var. Bizde kimya bölümü var.
Hı hı.
Ee, ayakkabıcılık bölümü var. Yine
Ayakkabılar bordo mavi yapılmış.
evet, bordo mavi yapıldı. Bu dikkat çekiyor. Bu anlamda bayağı soranlar var. Ee, bizim biliyorsunuz şu andaki tanıtımın çok da fazla bir esprisi olmuyor. Aslında TEOG sistemi olduğu sürece biz formalite oynayacağız. O da belli zaten.
Hı hı.
Çünkü TEOG sistemine göre vatandaş alıyor, e, okulları kıyaslıyor, puanına göre kıyaslıyor, ona göre tercih ediyor. Dolayısıyla bize kalan öğrenciler yine en son öğrenciler oluyor.
Peki mesleki eğitim Türkiye'de ne zaman hak ettiği yeri bulur? Veliler buradaki düşünceyi nasıl değiştirmeli?
Valla sistem değişmesi lazım. Yani sistem derken bu sistemin sadece bir etkeni yok. Bana göre en önemlisi e, sanayileşme.
Evet.
Yani meslek lisesi sanayide eğer karşılığını bulursa ona göre tercih eder.
Anladım.
Bugün tabii ben öyle öyle düşünüyorum.
Sanayiyle entegreli gitmeli değil mi? Anladım. Doğru.
Artı bu biliyorsunuz meslek liseleri daha önceki kasa uygulamasıyla beraber vatandaşın gözünde olumsuz bir intiba bıraktı. E bu olumsuzluğu da kolay kolay yenemiyorsunuz. Yani insanlar meslek avantajları olsa dahi çocuğunu vermek istemiyor.
Evet. Doğru.
Haliyle bunun biz sancılarını yaşıyoruz ve şu anda biz e, tamamıyla mesleğimizi icra edeceğimiz öğrenci profiline sahip değiliz.
Doğru.
Ve bunu da bulacağımız yakın zamanda ben düşünmüyorum. Yani birçok faktörü var bunun yani.
Ama son, son dönemlerde e, yetkililerin sık duyuyoruz dilinden meslek lisesini. Dileriz bu teşvik aracı olur.
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. E, meslek liseleri şu anda en son halka olarak gözüküyor ama şimdi bakanlığın bir çalışması varmış zannediyorum. Mesleki eğitime e, yönlendirme adına.
Evet. Yönlendirme.
Belki o olursa meslek lisesine gelen öğrenci de biraz seçkin olur ve etki tepkiyle beraber bu ileriki yıllarda daha da başarılı adımlar atar diye düşünüyorum yani.
Mavi, Semra Kırış, Mavişehir Anaokulu Müdürüyüm.
Tanıyalım. Mavişehir Anaokulu Müdürü. Nerede okulunuz?
Evet. E, Çukurçayır eski belediye binasında bu yıl açıldık.
Peki bir e, veli neden sizin okulunuzu tercih etmeli?
E, çünkü okul öncesi eğitimde en iyi olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Gayet güzel çocukların gelişimlerini destekleyici etkinliklerimiz var. Herkesi davet ediyoruz, bekliyoruz.
Burada herhalde velilere yönelik bir...
Okul Aile Birliği'mizin düzenlediği bir etkinlik bu. Çocuklarımızın e, çeşitli giderlerinde kullanılacak.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Rica ederim, hoşça kalın.
Ee, okulumuz Çağlayan Adnan Menderes Lisesi. Ee, Çağlayan'da.
Sağlayan da.
Ulaşımı zaten kolay, buradan hemen e, dolmuş tek vesayetle gidilebiliyor.
Evet. Hı hı.
E,
Peki bir öğrenci neden sizin okulu tercih etmeli?
neden? Ya şimdi okulumuzun çevresi açısından e, eğitime müsait.
Ayrıcalıkları var mı?
Yani hemen elim rahat tabii ki de.
Rahat.
elli metre ilerisinde bir erkek yurdu, iki yüz metre gerisinde de bir tane kız yurdumuz var.
Evet.
E, sportif başarılarımız var okulumuzda. Özellikle e, tekvandoda, kickboksta, e, Türk, Trabzon'da ikinciliklerimiz mevcut. E, okulumuz yani sportif faaliyetler açısından gayet tercih edilebilir bir okul.
Eğitim öğretim için uygunuz diyorsun.
Tabii ki.
Ee, gelen öğrenciler yeterli donanıma sahip olarak ayrılırlar.
Evet, evet tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, liseye yolculuk projesi gerçekten röportajlarını da yaptık. Trabzon'da Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yaptığı Trabzon'da farklı bir e, uygulama oldu. Hakikaten hem öğrenciler hem lise e, öğrencileri hem öğretmenleri hem buraya gelen e, velilerin hepsi yüzde yüz memnun, e, yapandan edenden Allah razı olsun diyorlar. Önceden okul okul gezilirdi. Fakat şimdi biz okulları burada hepsini bir arada bulup karşılaştırabiliyoruz dedi. Biz de birçok standı, birçok okulu sizin için tanıttık. Eksik kalan röportajlarımıza da devam edeceğiz.